Türkleri sadece kendi askerlerimizle vurmayacağız. Türklerle de vuracağız. Hazar, Kıpçak, Uz, Peçenek Türkleri hepsi bizimle birlikte. Franklar, Gotlar, Bulgarlar, Gürcüler ve Ermeniler. Onlar da zaferden pay sahibi olmak için sabırsızlanıyorlar. Tabii paylarını ödediğimiz sürece. Yüzbaşı Raz,
Sur duvarı deliciler, lağımcılar, çarkçılar, arabacılarla birlikte büyük miktarda taş atan mancılıklar. Sadece atların nallarını ve nalların çivilerini taşıyacak 400 arabayı 500 mandanın çekeceğini tahmin ediyoruz. Bu askeri mevcut ve mühimmatla Anadolu'da nefes alan tek bir Türk dahi bırakmayacağız.
gömün.
Anadolu'nun her karışı Türk'ün olacak. Buna asla mani olamayacaksın Roman Drajen. Asla!
Abla, uyudu mu Ayaz?
Uyudu nihayet. Yol boyu ağlayıp durdu.
Melikşah da Merve döndü dün. O da çok merak eder Ayaz'ı.
O da burnunda tüter Gülcem. Biraz dinlenelim. Ayaz'ı da alır gideriz ziyaretine.
Abla, Konstantiniye'den Serdar Alp'ten haber alabildiniz mi?
Roman Diyojen tahta çıkmış. Ama eminim Serdar Alp ne yapıp edip yanında vazife almıştır.
Almıştır ya. Aklına koyduğunu başarmıştır o muhakkak.
Demek en çok Serdar Alp'ı merak edersin.
Onu da nereden çıkardın abla?
Herkesten evvel ilk onu sorduğuna göre.
Bu seferden mutlaka zaferle dönmelisin. Mutlaka. Elde edeceğim bu zafer sadece Türkleri Anadolu'dan kovmak anlamına gelmeyecek. Aynı zamanda herkes neden bir başkasını değil de kral olarak seni seçtiğimi de anlayacak.
Merak etme Evdokya. Alparslan'dan bizden aldıklarından çok daha fazlasını alacağım. Taht şehri Rey'i başına yıkacağım. Ve Şiraz'da açan bütün gülleri senin ayağının önüne sereceğim.
Bağışlayın Kaiser Hazretleri. Başaramadık.
Sadece Sultan Alparslan değil, Afşin Bey ve Yağmacı Akıncılar da dersini alacak. Ve bir daha bu topraklarda Türklerin adı anılmayacak.
Tezce Mısır'a varmak istediğinizi bilirim. Ama lütfedip hiç değilse birkaç gün daha yerinden göğüne kadar sizin olan Halep'te kalmanızı da çok isterim.
Vakit dar Sayyide Hatun. Bu kadar dinlendiğimiz yeter. Hem zaten alem-i İslam'ın üzerindeki bulutlar dağılmadan, fitne kuyuları kurumadan bize durup dinlenmek yakışmaz.
Her şey vaktincedir. Ne geçtir ne erken. Bunu en iyi sen bilirsin. Allah yarattığı her kulunu, her şeyi bir vazifeyle memur kılar. Hem kim bilir, belki de senin alnına yazılan Mısır'a gitmek değildir Sultan Alparslan.
Doğudaki en mühim şehirlerimiz düşerken ben bizzat oradaydım. Önce Vaspurakan, sonra Surmari ve son olarak da Ani. Bu kayıpların hiçbirinde yetki ve kudret benim elimde değildi. Türkler hiç durmadı. En kudretli kalelerimizi, en zengin şehirlerimizi yağmalayarak ilerliyorlar. Ama bugün çok farklı. Çünkü Kutsal Roma'nın yetkisi ve gücü benim elimde. Ben Roma Kayseri Romen Diyojen olarak sizlere söz veriyorum. Yüce Roma'nın kudretini Türklere göstereceğim. Sadece bizden aldıklarını değil, onların en önemli şehirlerini, Rey'i, İsfahan'ı, Kirman'ı Roma topraklarına katmadan çıktığım bu yoldan asla dönmeyeceğim. Çıktığımız bu yolun kutsallığının göstergesi olarak sahip olduğumuz en kıymetli hazineyi, kutsal haçı yolumuzu aydınlatması için çoktan yola çıkardım. Kutsal haçı taşıyan birliklerimizin geçtiği topraklardaki tüm Hristiyanlar neden savaştığımızı tekrar hatırlayıp bize katılacaklardır. Önünde durduğum kutsal Ayasofya'nın üzerine yemin ederim ki Türkler öteden beri gözlerini diktikleri Anadolu'yu da Konstantinopoli'de ancak rüyalarında görecekler. Yaşasın kutsal Roma!
Mısır'a giderken sayenizde gözüm arkada kalmayacak.
Yüce Allah seni korktuklarından daima emin etsin. Umduğun her ne varsa daha alasına nail eylesin Sultan Alparslan.
Sultanım, İvedi huzurunuza kabul isteyen bir konuğunuz var.
Gelsin.
Sultanım.
Sır perdesini yırtıp çıkıp buraya kadar geldiğine göre mühim bir haberin olmalı Serdar Alp.
Öyle sultanım. Kaiser Roman Diyojen. Sizin Mısır'a ilerlemenizi fırsat bilerek görülmemiş büyüklükte bir orduyla beraber Konstantiniye'den yola çıktı.
Her ne kadar şer gibi görünse de oğlum Mirdas sebebiyle Halep'te oyalanmanızın da bir hikmeti varmış demek ki.
Sultanım, Ahlat'ı ve öncesinde onlardan alınan tüm toprakları ve cümle kaleyi geri almak için ant içtiler. Bir an önce yönümüzü Anadolu'ya çevirmezsek...
Canım kudret elinde olan Allah'a yemin olsun ki bir avuç toprak bile alamayacaklar. Romen Diyojen'in ordusunu Ahlat önlerinde Malazgirt'te karşılayacağız. Hazır olun. Her zamankinden berk durun. Çünkü bu gayrı Selçuklu ile Roma'nın değil, Haç ile Hilal'in savaşıdır.